Kendinize hakkınızı helal eder miydiniz?
Etmiyorum. Çünkü insanın kendine yaptığını bir başkası yapmaz. O yüzden etmiyorum kendime hakkımı helal.
Helal olsun.
Ederdim abla.
Etmezdim. Ederdim.
Yok ya, etmezdim.
Ederdim.
Etmezdim.
Ederim.
Kendime hakkımı helal etmezdim. Çünkü kendime çok kötülükler yaptım.
Ederdim. Benim temiz bir kalbim var. Ederdim.
Ederdim büyük ihtimalle ya.
Ederdim. Evet ederdim. Ederdim.
Ederdim herhalde.
Ederdim.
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 Helal ederim tabii ki. Yani şeyh torunuyum ben sonuçta, namazında niyazında bir insanım. Helal ederim aynı şekilde.